Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'ta çok güzel bir içerikle karşınızdayım. İçeriğin adı Çarkıfelek ve Çarkıfelek'e benim Slayer hesabımdaki yirmi sekiz tane karakteri yazdım ve bu karakterle birlikte hangi karakter gelirse onunla oynayacağız. Çarkıfelek'e çevirelim bakalım hangi karakter gelecek. Çift hesaplaşma modunda oynayacağız. Hadi bakalım çarkı çevirelim. Ve B gelmesin. B çok kupalı. El Primo dur. El Primo. El Primo. O zaman El Primo ile çift hesaplaşma modunda görüşelim. Evet, El Primo ile karşınızdayım. Çift hesaplaşma modunda. Tam da harita tam ona uygun bir harita. Max.
The show must go on.
Abi öldüm. Rosa. Ha, Rosa kaç, Rosa kaç. Acaba El Primo ile haritası değil ki El Primo'nun ya. Başka bir türlü olacak da. Kaybetmeyeceğiz ama. Hadi bakalım yani. Ben çok açıyorum. <laughs> Tam da prolara benziyor. Derken ne söyledi? Tamam abi. Ben de. İşte bu kadar. Üçüncü ol oluyoruz galiba. yedi kupayla bitirelim. yedi kupada iyidir.
Punch, punch, punch.
Oyunculuk tam nedir be ya? Bir ulti ulti bir. Ölmek
The show must go on. Adios, mundo cruel.
Ölmek için çalıştım adama. O zaman yedi kupa aldık. O zaman çarkın orada görüşelim hadi. Ve tekrar çark, çark ekranındayız. Hadi bakalım yine çevirelim çarkı. Piper falan gelsin bari de harita uygun ya, öyle çark. Hadi bakalım ya. Bura videonun sonunda kutu açılımı olacak. Unuttum ben söylemeye. Mega kutular, büyük kutular falan havada uçacak. Emz mi? Emz beş yüz elli kupa ya. Zeki yine o kara yine ama yine harita uygun olmayan bir karakter geldi. O zaman çift hesaplaşmada görüşelim yine. Ve Jacky ile karşınızdayım. Yanımda Jacky'yi de çok da oynamam ben ya ama hadi bakalım. Gerek yok. İnşallah Tamam kanka gel kaç. Gel. Öldüm. Ama bu öldü.
Ben bilgisayardan oynamıyorum şimdi.
How do you like them apples? Hey, Chucklehead, come over here! Moron!
Ya bu oto sıkıyor bildiğin direkt ya. Bayağı oto sıkıyor bu. Lan beleş mi?
How do you like them apples?
Eyvah eyvah. Lan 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 lan.
Why are you? What the f was that?
Ya hayır ya. Hayır ya. Ben kesin vardım abi. On üç sekiz Ulan be. Neyse, kutu açılımını başlayalım.
Time to go to work.
Şimdi bir sürü kutu var, bir sürü. Büyük kutulardan tut mega kutularına falan filan. İnşallah bir karakter çıkar da. Bir sevinelim ya. O zaman ilk kutuyla başlayalım. İlk kutudan çıkabilir. Çıkabilir. Çıkmadı ya. kırk altını ben çıkmıyor muydu? Ben yanlış biliyorum, neyse. O zaman mega kutu. Aa, iyi mega kutu. Çıkıp girdik. Çıkıp girdik. Şuraya. <laughs> Leon'a iki kere tıklıyor. <laughs> Ve mega kutumuzu açtık. Oha! yedi yazdı, yedi. yedi yazdı, yedi. Ama iki tane aksesuar çıkacak gibi hissediyorum. Ben de çünkü bayağı çıkmayacak aksesuar var. yedi yazdı be. Aman Allah'ım, yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı. yüz kırk yedi yazdı. Yüz yüze geçelim. Aksesuar, bir tane aksesuar kesin de. Bakalım hangi aksesuar gelecek? Ya ağzına. Benim yıldız gücü de vardı. En son videoda fullemiştik Rosa'yı. Ve Nani geldi. Nani. İşte bir de futbolcu Nani. <laughs> Nani nani nani. İşte bu ya. Karakter çıkacak hakikaten. Ve Nani geldi be. Hem yedi yazdı hem Nani geldi. Çok güzel be. beş yüz puanla da ben. Ben Spike'ı vereceğim çünkü iyi. Efsanem yok başka. Spike'a da verdim. Spike'da kaç level olacak ona da bakacağım. Ve dört tane büyük kutu var. Bunlardan bir aksesuar. Ya bunlardan karakter çıkacak çıkacak da. Bari aksesuar çıksın ya. Hadi büyük kutu. altmış altın. iki yüz altmış altın.
Yakan katlayıcı geldi. Nani geldi ya. İşte bu kadar. Bir büyük kutu daha. elli iki altın yine gelmedi. Bir büyük kutu daha. altmış dokuz yazdı. Ve aksesuar mı geliyor? Aksesuar mı geliyor? Aksesuar geldi. Tikin geldi. Güzel. Ve bir büyük kutu geldi. yetmiş altı ve çıkmadı. Çok güzel bir video oldu ya. Çok güzel video. yedi yazdı. Nani çıktı. Rosa'nın yıldız gücü. Aksesuarlar. İşte bu kadar. Bakın Spike kaç seviye olacak? Spike yedi seviye olacak ama dört yüz seksen altı mı yok diyor ama Spike yedi seviye olacak ve aksesuarı çıkacak böyle. Çok manyak bir video oldu. Kendinize sağdaki soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Ortada abone ol butonu var. Sağdaki soldaki videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.